BANDIRMA'DA PAZAR YERİ VE TAZİYE ALANI ÇALIŞMALARI BAŞLADI. Bandırma Belediye Başkanı Dursun Mirza, Ay Yıldız, Yeni Mahalle ve Çalışkanlar Mahallelerinin ortak kullanımına açılacak pazar yeri için yer tespit çalışmalarının tamamlandığını ve projeye start verildiğini açıkladı. Başkan Mirza, aynı bölgede vatandaşların talebi doğrultusunda taziye yeri düzenlemeleri için de çalışmaların yürütüldüğünü belirtti. Mirza'ya Belediye Başkan Yardımcısı Cemal Adıgüzel de eşlik etti. Başkan Mirza, projelerin tamamlandığında mahalle sakinlerinin günlük yaşamını kolaylaştıracağını kaydetti.